Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle bugün sizlerle Brawl Stars çekeceğiz. Evet. Yanımızda bir konuğumuz var. Eymen Yavuz. Hemen başlıyoruz. Evet. Hemen başlıyoruz. Daryl'la oynuyoruz. Bir de kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Haydi başlıyoruz. sekiz bin kupa olarak başladım ilk videomda ama sıkıntı olmaz herhalde. Evet.
Bir galiba seni öldürecek Yusuf.
Yok yok.
Ay efsanevi.
Allah!
Efsanevi. Kaç efsanevi. Öleceksin yoksa efsanevi.
Allah!
Efsanevi kaç.
Ne? Nasıl kaçayım?
Nani kaç. Nani. Nani'ye kaç. Şey aslında sen de bir nani alsan da.
Nasıl alayım? Elmas yok.
O da doğru ya. Ya bizim dükkana şey Nani geldi de arkadaşlar. Para yatıramıyoruz. Annemiz babamız kızıyor.
Allah! Evet arkadaşlar, kaçıncı olduğumuza hemen bakıyoruz. Altı olmuşuz.
Ve iki şey iki kupa kazandı.
Evet, kupamıza bakmak isteyenler. Evet, gördüğünüz gibi burada kupamız.
Bak şey şey arkadaşlar şeyimizi de gösterelim size.
Evet, Daryl'ımız var, Emz'imiz var, Gale'miz var, Frank'imiz var, Bee'miz var, Tick'imiz var, Poco'muz var, Piper'ımız var, Penny'miz var, Nita'mız var, Barley'imiz var, Carl'ımız var, Jack'imiz var, Dynamike'ımız var, Rico'muz var, Colt'umuz var, Bo'muz var, Brock'um var, sekiz bitimiz var, Shelly'nin var, Rosa'nın var, Bull var, El Primo var ve Jessie var.
Rico'nun şey Rico'nun şeyi de var. Evet.
Evet, şimdi
Arkadaşlar Yusuf bana çok yalvarıyordu. Ne olur kanal aç bana. Ama tamam bugün açtık işte.
evet hemen şu an hesabımızı değiştirelim. Bu hesaptan çıkalım, başka hesaba geçeceğim.
Yusuf da Ahsen Ahsen diye bir neyse.
Evet.
Arkadaşlar şey hesabına girecek. Ahsen Neva'nın hesabına.
Mm-mm. Türkiye giriyorum arkadaşlar.
He, Türk Türk Zorlu diye bunun her kanalı var arkadaşlar işte her her şey Yusuf sen anlatsana ben diyemedim.
Bir sürü şeyim var. Adı nedir? Hesabım var.
Bir sürü hesabı var Yusuf'un. Bu en düşük hesabı olduğu için arkadaşlar biz bunu geliştireceğiz değil mi Yusuf?
Aynen. Hemen başlıyoruz. Evet, gördük. Dükkana Tara gelmiş de elmas yok.
<laughs> Çekemiyor o da babası kızıyor.
Canım benim, ben çocuk muyum?
Çocuksun tabii ki de. Efsanevi.
Ben çocuk değilim.
<laughs> Aynen.
Evet arkadaşlar, virüsümüz var da benim tablette, ondan dolayı tarayıcı açılıp duruyor.
Ama şey tarıyor yani, virüs virüs varsa tarıyor onu, ona göre anlatıyor işte bir şeyler de biz pek anlamıyoruz değil mi?
Aynen.
Colt kolta karşı arkadaşlar.
Allah, yeni virüs başladı.
Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Türk. Yusuf Türk koymuş. Aslında bu Türk zorludur. Sadece Türk yani. Aa, Poco var karşıda. Hadi Poco'yu öldürürsün. Aman Yusuf dikkat et. Colt var.
Colt versus Colt yapacağız.
Tabii ki de onun yükü şey çok olsa da yine de yendin. Aferin Yusuf. Yusuf usta olduğu için sağ ol.
Evet, diğer hesabımda sekiz bin kupa olduğum için.
Şey yani kolay kolay ölmez, merak etmeyin. Ama bakın like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet, Barley'imiz var.
Acaba benim sesimi tanıyanlar yoruma yazsın bakalım.
Buraya ulti atılmazdı ya. Yanlış yere attım. Gramcık canım kaldı.
Kaç kaç Yusuf kaç.
Kaç.
Poco var orada.
Olsun, bana bir şey yapamaz.
Yani sen tek atarsın. Aha hesaplaşma.
Adamı tek atarım mı? Nerede bu? Burada kesin. Burada. Aha burada.
Aa El Primo'ymuş.
Haydi bay bay. Oo, ultiyi yanlış yere attım, kaçtı.
Adam. Neyse ya öldürürsün. Zaten çok az canı kaldı.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Colt Colt mücadelesinde Yusuf yendi. Hem de adamın bir yükü varken değil mi Yusuf?
Evet.
Senin hiç yok.
Evet, gördüğünüz gibi seksen iki kupa yaptık. Evet, devam edelim.
Benim sesimi tanımışsınızdır ya Yusuf.
Evet, bu yanımdakinin de bir kanalı var. Adı Eymen Yavuz.
Bana da like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Hani Eymen Yavuz videosuna gidip izleyebilirsiniz kanallarımı. Bakın. Linkimiz yok.
İşareti E olarak, işaret, işareti E olarak bir işaret.
İşaretimiz yok. Aynen. Ortada bir tane şey göreceksiniz arkadaşlar. B M W ile otobüs videoları, arada bir de Brawl Stars çekiyorum değil mi?
Evet.
Yusuf kazandık arkadaşlar.
Evet. Ama çok da iyi oynayamadım. Ben başkaya girmeyeyim, yok. Bunda kalayım. Evet, El Primo ile oynayak.
El Primo'yu kassana ya, şey on beş rütbe yapsana. Ben on beş rütbe yaptım El Primo.
Arkadaşlar bekleyin, biz geliyoruz.
Dur dur dur.
Arkadaşlar biz geliyoruz.
Evet arkadaşlar, geri geldik. Kuzenim oynamış, ondan dolayı geliştik.
Tabii bunun tuvaleti geldiği için. <laughs> Ben de ne diyeyim bari, bırakmayayım ölür. Ben, ben de oynadım. Abo Yusuf sen sıkıştın ama bak öldürecekler seni.
Sıkışmadım. Rosa gelirse öldür ha.
Ros ya sen Ros ay kaç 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 bak. Çok az canı kaldı. Rosa Rosa'ya karşı izleyelim.
Üç yüklü ikisi de.
Aynen bakalım kim yenecek. Ana o öldü la.
O yani. Haydi ben de yüklerim. <laughs>
<laughs> Adam öldürsün sefas. Şey adam sefasını çeksin biz de yüklerini alalım değil mi Yusuf?
Haydi bay bay.
Öldü. Yusuf alkışlayın arkadaşlar evden.
Evet, koronadan dolayı bugün evdeyiz.
Yusuf'un da canı sıkılıyordu. O yüzden kanal aç.
Aynen. Gördüğünüz gibi. Evet.
Oo, Brawl Pass'a da girelim bakalım ve ücretsiz kutu ne çıktı ve bir şey çıkmadı.
Evet. Bugün bir savaşçı çıkartmak istiyorum bu hesabı.
Bakalım çıkartabilecek mi arkadaşlar? Onu Allah bilir.
Evet. Evet arkadaşlar, biz birazdan geliyoruz.
Geliyoruz. Ve geldik arkadaşlar.
Evet.
Ve gelir gelmez Rosa saldırdı bize.
Evet.
Ama aa!
Hayır.
Aa, Colt da onu öldürdü.
Aa, Colt da bedava.
<laughs> Ve kazandık arkadaşlar yedi kupa. Yusuf şey şey bir şey savaşçı çıkartmadan şey videoyu kapatmazmış öyle bir şeyler dedi. Bu da şey diğer hesabı arkadaşlar, o da çılgın mahalleli. Aa bak şey bir tane şey gelmiş. Shelly ne alakam ben dedim. Brawl Pass gelmiş.
Bugün Şeli gelseymiş.
<laughs> Brawl Pass.
<laughs> Evet, bari biz bu, buna da bir klon alalım değil mi?
Çılgın mahalleye ekledik onu.
Evet. Bugün bir iki yüz oluruz.
Bul alalım ya. Arkadaşlar bugün bul alacağız, sonra videoyu kapatacağız. Değil mi Yusuf?
Evet. Bugün buna kadar kasacağız.
Yarın da Brock'a kadar kasarız ya, değil mi? Veya şey ya
Yarın yapmayız ya. Bir saat iki saat sonra yaparız.
aynen arkadaşlar, biz saat altıda çekiyoruz videoları hep, tamam mı? Saat altıya hazır olun.
Saat bazen sabah sekizde de çektiğimiz var.
Sabah sekizde ile şeyde durmayı unutmayın arkadaşlar. altıda. Eğer sabah sekizde çekemezsek bilin ki altıda çekeceğiz.
Her zaman çekme şansımız var ama yani ne zaman ne zaman uyanırsak, ne zaman dersimiz biter.
Arada ders de çalışalım değil mi arkadaşlar? Yani. Yani yani ders çalışmayalım mı arkadaşlar? Ha? Ders çalışmak yasak mı Yusuf? Ha öldü. Senin ayın öldü Şeli'yle. Ha.
Yo, <laughs> benim ayı Şeli'yi öldürdü.
<laughs> Hesaplaşmaya girdin galiba.
Yok, dört kişi var. Şurada Poco vardı. Hala orada mı? Yok. Kaçmış.
Kaçmış.
Ha, burada Poco.
Oo, başka Nita öldü.
Bir Nita daha var.
Aynen. Üç savaşçı kaldı. Eğer o Nita'yı öldürürsen iki kişi kalıyorsunuz.
Nerede? Kimse yok ki.
Ya şuralara bak, oralara saklanmış. Ama bak El Primo.
Aha.
Ama kaç canlı? Bir.
Sonra da Nita şey yapacağız.
Aynen.
Nita kendisi gaz öldü.
Nita Nita'ya karşı olsun. Aa.
Gaz öldü Nita ama.
Nita Nita'ya karşı oynayamam. Neyse.
Neyse, El Primo kaçmazsa her şeyi. Abi Ayı versus El Primo.
Bakalım, izleyelim arkadaşlar.
Evet. Ve ayı kazandı.
Ana. <laughs>
<laughs> Bravo ayıya.
Aynen. Efsanevi diyebilirim sana çünkü çok efsanevi oynuyorsun da.
Arkadaşlar isterseniz yani isterseniz videoyu kısaltabilirim de siz yorumlara yazın çok mu olmuş azmış diye, ben ona göre yaparım videonun kesin videonun şeyini.
Ama bu ilk videomuz olduğu için buna kadar oynarız ya.
Yok ya, Jessie'ye kadar oynarız.
Ya yok, Jessie'ye kadar olmasın, çok uzun olur.
Neyse. Bundan sonra bir video daha çekeceğiz ardı ardına zaten.
Ardı ardına mı?
Onda aynen onda başka bir oyun çekeceğiz.
O zaman şey saat altıdan sonra şey dokuza da gelin. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Clash of Clans oynarız ya saat dokuzda.
Arkadaşlar yarın saat akşam altıda canlı yayınımız var.
Canlı yayında uğraşacağız.
<laughs>
Ama isteyen gelebilir.
Evet, isteyen gelsin.
Ama istemiyorum ben. Babam kızıyor derse hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Biz size küsmeyiz. Sonuçta siz de emek veriyorsunuz.
Öyle mi deniliyor diye.
Aynen öyle deniliyor. Öyle denmiyordu canım benim.
<laughs> Arada bir komiklikler de yapabiliriz Yusuf'la arkadaşlar. Ama o komiklikler istiyorsanız yoruma yazmayı unutmayın, değil mi Yusuf?
İstediğiniz gibi yazın yoruma, ben istediğinizi yaparım. Yeter ki like atıp abone olun.
Ay, aa, hesaplaşma. Şey arkadaşlar, efsanevi ne bileyim bayağı aynı Laz var ya, Laz kadar güzel oynuyor. Laz'dan bile daha güzel oynuyor diyor.
Ama ben para harcamadan oynuyorum. O para harcayarak oynuyor.
Ama arkadaşlar Yusuf daha emek veriyor Laz'dan. Değil mi?
Bu arada yorumlara da şunu yazmayı unutmayın. Laz'dan mı ben, ben Laz'dan daha iyi mi oynuyorum, daha kötü mü oynuyorum?
Aha, büyük kutu açıyoruz.
Yok, çıkmadı.
Ha, şimdi arkadaşlar ben bir kere şimdi girdim. Bu, ben yeni hesabımı yeni açmıştım Brawl Stars'ta. Ne yaptım biliyor musun? Girdim dedim rastgele açayım da. Tabi Yusuf da yanımdaydı. Dedim ki Brawl Stars'a girelim de büyük kutu açalım. Büyük kutuyu açtık. Ne çıktı?
Diko.
Rico çıktı. Son
Hem de daha enderler bitmemişti.
bu kadar da şanslıyım. Bir de ben bir kere arkadaşlar bir gün en ilk girdiğim zaman direktmen El Primo çıkmıştı.
Bir de arkadaşlar benim de çok şansım var. Bir süper enderim yok ve bütün danslarım, bütün gizemlilerim yokken, efsanevim de yokken bana gale çıktı ya. Bu nasıl iş?
He da tabi diğer diğer hesabımda değil mi Yusuf?
Süper ender çıkmalıydı. Efsanevi hesabımda. Yusuf değil, efsanevi.
<laughs> Özür dilerim, efsanevi. Arkadaşlar ben bunun adını karıştırıyorum.
Aslında adım efsanevi değil, Yusuf da değil ama. Bu bana Yusuf diyor.
Bunun adı şey, bunun adı Taha, haberiniz olsun.
Ne tası?
Ben de diyorum ya Taha.
Benim adım Muhammed.
Ha doğru. Arkadaşlar bunun adı Muhammed.
Bu da bana hep Yusuf diyor.
<laughs> Yusuf'a benziyorsun çünkü.
Yusuf'ta ne varsa.
Yusuf'un tipi var. Sende var ya.
Kuzenimin adı Yusuf da bu da onu bana benzetiyor, bana Yusuf diyor.
<laughs> Allah! Anam! Oha, tek attım.
Haydi bay bay. Bu şey abi.
Arkadaşlar bitirelim mi videoyu ya?
Hmm, bugün bir iki yüze yaparız.
Ya olmaz arkadaşlar, çok istemiyor.
yüz elliye kadar yapalım bari. yirmi tane kalmış.
Bir savaşçı da çıkmıyor. Videoda savaşçı çıktığını göstermek istiyorum.
Arkadaşlar bu inat ettik. Bakalım. Akşamleyin saat sekizde mi çeksek? Saat sekizde video mu çeksek akşamleyin veya dokuzda?
Uyanırsak çekeriz.
Hayır, akşamleyin, akşam akşam. Ha?
Hı?
Akşamleyin mi çeksek ya?
Hı, sabah da çekeriz uyanınca. Ama ben öldüm senin konuşmandan. Oyuna mı odaklanayım sana mı?
Aa, kazandı yine. Artı iki kupa kazandı. <laughs>
<laughs>
İyi arkadaşlar ya. Bugünlük videomuz bu kadardı.
Bugünlük bu kadar. Yarın görüşürüz. Hadi bay bay.
Ha.